Gaziantep Milletvekili Bayram Yılmazkaya. Buyurun Sayın Yılmazkaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, günümüz dünyasında gelişmiş ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler kendi insanların sağlığındaki en önemli faktörün beslenmeden ve temiz havadan geçtiğini yıllardan beri keşfettikleri için ülkelerindeki tarım ve gıdadaki düzenlemeleri yıllar öncesinden tamamlamışlardır. Bu ülkelerdeki kolay ve ucuz beslenme sayesinde salgın ve kronik hastalıklarda insanlar daha korunaklı hale gelmiş durumdadır. Ama maalesef ülkemizde hemen hemen her alanda olduğu gibi mevcut iktidar insanların beslenmeye bağlı sağlığını geri planda bırakıp birilerini nasıl daha çabuk zengin ederiz ve rant nerede daha fazladır derdine düşmüş. Sonuçta ulusal politikalarımız tarım ve gıdada halen oturmamış bir sistemle devam etmektedir. Yıllarca verdiğimiz mücadele ve uğraşlara rağmen ülkemiz insanları bol ve ucuz doğal gıda noktasında beslenmedeki yetersizlikler sonucunda salgın ve kronik hastalıklara bünyesel olarak daha zayıf bir şekilde yakalanmaktadır. Değerli arkadaşlar, yaşamın tüm bileşenlerini ve alanlarını yakından ilgilendiren tarım ve gıda tek bir kişinin aklıyla yönetilecek bir sektör değildir. Koronavirüs salgınıyla önemi bir kez daha ortaya çıkan tarım ve gıdada tüm dünyanın şimdiye kadar bitirmiş olduğu bizim çok geç kaldığımız ulusal ve sürdürülebilir tarımın belirlenmesi şarttır. Eğer bu yöntemi belirlemezsek günübirlik adımlar, eksik çözümler ve yanlış düzenlemelerle gıda ve tarım alanındaki sorun yumağı her geçen gün biraz daha büyüyecek ve içinden çıkılmaz bir hale gelecektir ve hatta gelmiştir. Değerli arkadaşlar, ne yazık ki ülkemizdeki tek adam yönetimine özgü ben bilirim ve yaptım oldu tavrı bu yasa teklifinin hazırlanması ve görüşülmesinde de kendisini göstermiştir. Daha önceki dönemlerinizde de her gelen Tarım Bakanı ülkenin ve insanların değil kendi hırslarının peşine düşerek bir önceki yasayı değiştirip yine birilerinin menfaatine gelecek hale getirmiştir. Değerli arkadaşlar, artan nüfus, iklim değişikliği, su kaynaklarının kısıtlılığı, toprak kayıplarının artması, verimli toprakların kaybedilmesi gibi nedenlerle tarımsal üretimin nüfusa yetmediği durumlarda gıda egemenliği ve gıda güvenliği ülkelerin geleceğe güvenli bakabilmesi için en stratejik konular olacaktır. Ülkemiz tarımı A K P iktidarı geldiği günden bugüne kadar artan bir şekilde dışa bağımlı hale gelmiştir. iki bin iki yılında tarımsal hasılanın büyüme oranı yedi buçuk kat olarak artmışken iki bin üç ile iki bin on dokuz yılları arasında tarım sektörü ortalama iki virgül yedi büyümüştür. Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtikten sonra büyüme oranı daha da aşağı düşerek yüzde iki buçuk olarak gerçekleşmiştir. Tarımsal hasıla kayıpları, büyüme oranlarının düşük olması ve A K P iktidarının ithalatçı politikaları ülkemizi tarımda net olarak ithalatçı konuma getirmiştir. Getirilen yasa teklifinde arkadaşların da belirttiği gibi tarım kanununda değişiklik öngörülmesine karşın çiftçilerimizin yaşadığı çeşitli sorunları ve sıkıntılarını gideren düzenlemelere yer verilmemesi Türkiye tarım açısından çok üzücüdür.
İlim Gaziantep'te olmak üzere çiftçilerin sulama ve elektrik borçlarını ödeyememeleri, yeterli destek primi alamamaları, birikmiş banka borçları, devletin destek için verdiği ödemeden vergi kesilmesi, borçlar nedeniyle gelen paralara usulsüz bir şekilde haciz ve bloke işlemi uygulanması çiftçilerimizi çıldırtacak hale getirdiği gibi tükenmişlik sendromuna da sokmuştur. Çiftçilerimiz artık mesleği bırakıp tarlalarını ekmemeye başlamışlardır. Bu durum sayısal olarak da görülmektedir. iki bin iki yılında tarımın istihdamı yüzde, istihdamı yüzde otuz beş iken iki bin on dokuz yılında tarımın istihdam içindeki payı yüzde on sekizlere düşmüştür. Başka bir deyişle son on yedi yılda iki milyon üç yüz altmış bir bin kişi tarımsal istihdamdan çıkmıştır. iki bin on dokuz yılında üç milyon üç yüz seksen yedi bin hektar tarım arazisi çoğu ülkenin gıpta ile bakıp eline geçmez iken ülkemizde maalesef nadasa bırakılmıştır. Dünya tarımı ve ekme işini ciddiye alıp ucuz gıda temini peşine düşmüş iken biz elimizdeki verimli arazileri yıllardır uygulanan yanlış ve tutarsız politikalar nedeniyle kaybetmekteyiz. Değerli arkadaşlar, kanunun on beşinci maddesinin kabul edilmesi halinde Merkez Av Komisyonu'nun üye sayısı yirmi birden yirmi beşe çıkartılacaktır. Böylece yaban hayatı ile ilgili usul düzeyde faaliyet gösteren dört sivil toplum kuruluşunun yanı sıra doğru bir kararla biri biyoloji, diğeri orman mühendisi olmak üzere iki bilim insanı yer almış olacaktır. Tek kaygımız bu komisyona seçilecek kişilerin liyakat ve ehliyet kriterlerine göre seçilmesi e, e, önemi, önem arz etmektedir. Doğal hayatı koruma noktasında bizim de onayladığımız bu maddenin biyolojik çeşitlilik kaybı ile ülkemizdeki tehlikeli, tehlike altındaki tür sayısının korunmasına katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Değerli arkadaşlar, tarım ve tarım ürünleri güvenli olursa gıdaya ulaşım ya da alımı güvenli olur. Gıda çok ve çok ve ucuz olursa beslenme güçlü olur. Beslenme güçlü olursa vücut Covid ve gribe karşı daha az yakalanır. Yakalansa dahi güçlü bir şekilde çabucak atlatır. E, son olarak Covid ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz,
Buyurunuz.
birinci dalga bitmeden ikinci dalga bir yeni bir artışa geçtik arkadaşlar. En son bugün iki bin on üç yeni vaka, altmış sekiz ölüm. Yine ağır hasta sayımız bin beş yüz dört civarında. E, maalesef dünyada da bunun bu e, her yönüyle biz bu sınavı tamamen geçtiğimizi söyleyemem. Açık söyleyeyim bir hekim olarak da. E, çünkü sayıların doğru olmadığına dair herkes artık bir şeyler söylemeye başladı. Vaka mı, hasta mı bir parabolüne soktuk ülkeyi. Doğru değildi bu. Ve gördüğüm kadarıyla birçok dünyada uygulanan ülkelere yaptığı gibi sürü bağışıklığı psikolojisini uyguluyoruz. Sürü bağışıklığı politikasını uyguluyoruz. Ben yalnız bazı özellikle siz milletvekili arkadaşlarım için bir şey önereceğim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın her grup toplantısından önce galiba milletvekili arkadaşlara Covid testi yapılıyormuş. P C R testi. Ne olur bu doğru değil arkadaşlar. Grup başkan vekilleriniz konuşamıyorsa birisi gitsin Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşsun. Bakın o P C R testi yapılırken bile tehlikeli. Özellikle burun operasyonu geçiren, burunda problemi olan, hatta hatta yapanın acemiliğinden kafa kaidesine kadar girdiğinde o çubuk çok kötü şeylere neden olabilir. Gelin bu testi de bence her Cumhurbaşkanı toplantısında veya grubunuzda yaptırmayın diyorum. Size bir önerim olsun bu. Grip hastasına gelince hiç dünyanın hiçbir yerinde beklentisi
Buyurunuz. Buyurunuz.
Milyon dolayında bir beklenti olan grip aşısı var iken bir milyon üç yüz bin, galiba bir sekiz yüz bin de etti iki milyon diyelim. Grip aşısının olmaması çok tehlikeli arkadaşlar. Bakın salgında e, grip aşısı çok çabuk, grip çok çabuk bulaşır ve Covid'le benzer klinikler verir. İnsanlar yarın hastanelere ufacık bir öksürüğünde ve ufacık bir ateşinde Covid oldum diye gidecektir. Ama aşı yapılmış olsa en azından grip olmayacağı fikrine kapılıp Covid olduğu şüphesiyle gidecektir. Bu nedenle ki bu aşı konusunda çok eksiğimiz var. Neden bu hale geldik onu anlamış değilim. Halbuki çok kolay temin edebilirdi. Aylardan beri belliydi ülkemizin bu e, grip e, geleceği ve Covid'le bu mücadele sonucu olacağı. Ama maalesef niye bu önlemler alınmadı onu da bilmiyorum. Bu da iktidarımızın eksikliğidir diye düşünüyorum. E, Yüce yetkisi saygıyla selamlıyorum.